Yavuz abicim, o adamın bir şey tabi manyak bir şey. yirmi yirmi beşinci bölüm. <clears throat> Ama süper bir şey. Sana tavsiye ederim amına koyayım. Diyor ki eee şimdi böyle bir çetenin çetenin varmış böyle şeyler pişirmiş bir şey böyle arıyormuş böyle bir şeyler falan filan yapılmış işte. Öyle bir tarz bir şey yapmış yapmış işte. Abo Engin senin ağzın bunu giysem kırarsam seni şey yapamam. Ama oh yeah. Bu bir şey bir şey yapıyor. Ondan sonra da o bir de şeyin a ne adı? Hmm, şeyin arabasını biniyorlar. Hmm, neydi? Arabası da ki ha. Adamlar işte böyle kızın bir kaç köprüsünde buraya kız arkadaşına yazmıştı. Bizim arkadaşlar işte. Abi yapıyor gel bir şey yap diye. Ondan sonra böyle kızı da şey yapıyor. Gidiyor. Babası da gidiyor buraya onu yok işte gel. Hmm, Ondan sonra Engin'le beraber gidiyor şeye. Galata Köprüsü'nün gençde bir araç şey yapıyor işte. Belgin ablanız Charlotte elli altı model. Adana plaka. Ama süper abi manyak bir bölüm. Tavsiye etmeyi, şey etmeni tavsiye ederim. Aa merak koyayım.